Herkese merhabalar arkadaşlar. Age of History 2'de Almanya serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte Nazi Almanya'sından Lebensraum'u kurmaya çalışacağız arkadaşlar modern dünyada. Umarım bölümümüz hoşunuza gider diyerek isterseniz yavaştan oyunumuza başlayalım dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde nereden baksanız dibimizdeki birçok devlete savaş açarak topraklarımızı iki katına kadar büyütmüştük dostlar. Buradan bakacak olursak 18 milyon 291 binlik bir nüfusumuz varken 2 milyon 416 binlik ise bir ekonomimiz olduğunu görüyorsunuz ve şekillendiği Lebensraum dediğim zaman ise almamız gereken topraklar çok fazla dostlarım. Zaten geri kalanına bakın buradan Weimar Cumhuriyeti'ni falan rahatça formlayabiliyoruz ve daha sonrasında ise Alman İmparatorluğu'nu falan kurabiliyoruz dostlarım. Lakin bizim hedefimiz biliyorsunuz ki Lebensraum. Eğer olur da bu seriye 500 like'ın üzerinde like gelmeye devam ederse dünya fethine kadar da gideceğim. Bilginiz olsun dostlar. Onu da size söyleyeyim. Şimdi sizlerle birlikte öncelik olarak şöyle ben yatırımlarımızı falan ayarlayalım ve daha sonrasında ise artık benim hedeflerim Balkanlar dostlar. Balkanları topraklarıma katmam gerekiyor ve aynı şekilde ise İtalya'nın çizmesi. İtalya'nın çizmesini de almadan olmaz biliyorsunuz ki. Hemen askerlerimi çekeceğim. Bu arada senaryoda bolca event var. Eventler zaten sizlere de yansıyacak. Bir önceki bölümde yansıdığı gibi. Şuradan hemen askerlerimi toplayacağım. Öncelik olarak İtalya'nın çizmesini, daha sonrasında ise Balkan fetihleri. Bunları eğer olur da yapabilirsek bence topraklarımız çok güzel bir garantörlük kazanabilir dostlarım. Akşamki Hearts of Iron 4 Komünist Türkiye serisine olur da 200 like gelirse hemen aynı şekilde Age of History canlı yayın yapacağım. Bilginiz olsun, canlı yayına da katılmak için bildirimleri açmayı kesin olarak unutmayın dostlarım. Şimdi bizim Fransa önümüzü kesti. Kesti Vichy Fransa'sı. O yüzden biraz bekleyelim. Buraya bakar mısın? İspanya devleti falan geldi. İtalyan'ın çizmesini ele geçirmemiz lazım. O yüzden şuraya ben bir asker çıkartacağım dostlarım. Askerlerimiz hemen buraya gelsin. Şu an barış yapıyorlar. Askerler geldiği anda direkt olarak Sicilya Krallığı'nın topraklarıma katacağım inşallah. Askerlerim geliyor, geldi ama biraz geciktik. Neyse, İspanya zaten kolay bir devlet abi. İspanya'yı rahatça topraklarıma katacağımı düşünüyorum. Hemen şöyle birkaç asimilasyon var. Onları yapalım ve daha sonrasında ise araştırmayı şöyle açalım. Dün biliyorsunuz ki video atmadım dostlarım. Video atmadığım için biraz üzgünüm. Neden? Çünkü evde değildim. Yani farklı bir yerdeydim. Kusura bakmayın bunun için. Zaten pazar günü videolar pek izlenmediği için de video atmıyorum genelde. Atmayacağım genelde. Öyle gibi gözüküyor. Şimdi askerlerimi şöyle basıyorum. Şöyle askerleri basalım bakalım. Bu arada yavaş yavaş 14.000 aboneye de gidiyoruz. Bunu gözümden kaçırmadım zannetmeyin. Bu arada dün akşam Hearts of Iron 4'te İngiltere oynadım. İngiltere yani bildiğiniz İngiltere. Krallığını kurdum. İngiltere krallığını kurdum ve dünyanın yarısını anneksledim arkadaşlar. Dünyanın tamamını anneksledim diyebilirsiniz. Naziler kaldı. Naziler de artık kendi başıma yok edecekmişim gibi duruyor. Eğer onun da bir serisi gelebilir bu arada. İngilizlerin bir serisi de gelebilir dostlarım. Bilginiz olsun. Elimizdeki Komünist Türkiye serisini bitirelim. Daha sonra sonra da bir adım atacağız. Ya yayında Hearts of Iron 4'te genelde kötü oynuyoruz abi. Yani iyi oynuyoruz ama karşımızdaki adam iyi oluyor. Anlamıyorum ben neden. Videolarda güzel oynuyoruz ama yayınlarda kötü oluyor. Onun için biraz daha eğitilmem lazım sanırsam. Şimdi askerlerimizi son bir kez şuraya bir çıkarma atacağım. Balkan fetihlerine resmi olarak başlamış durumdayız dostlarım. Hemen askerlerimizle birlikte şuradaki barış merkezlerimizi yapalım. Hırvatistan gel abi.
Talepleri gönder. İtalya'nın çizmesini almama izin vermediler. Ben de buradaki toprakları toparlayacağım ve buradaki ekonomi sayesinde İspanya'ya bir güzel bir savaş açacağım. Artık buradan fark ettiyseniz askerlerimi dolaştırmak zorunda değilim dostlar. Artık buradan da kendi başıma çıkabiliyorum. Şuradan hemen askerlerimizi şöyle çek bakalım. Almanya olarak Rusya'nın Kırım işgaline yayılmacı politik olarak kabul ediyor ve şiddette kınıyoruz. Evet, Rusya'dan daha fazla toprağa sahip olması olası bir Dünya Savaşı'nı gerçekleştirebilir. Güzel abi. Bize çok kafi. Sovyetler Birliği ile kapışırız. Sovyetler Birliği mi kurdu lan bu? Yok, Novgorod Cumhuriyeti kurmuş. Vay anasını be. Senaryo çok güzel bu arada arkadaşlar. Oynamak istiyorsanız açıklama kısmında linki var. Yani benim yeni biliyorsunuz kanalımda en çok izlenen serilerden birisi Yeni Türkiye serisiydi. Yeni Türkiye serisindeki eventler falan hepsi bu şeydi arkadaşlar. Bilginiz olsun. 5. Reich ortaya çıktı. Bütün Avrupa bundan endişeli. Bakalım bu faşist manyak ne zaman duracak? Merkel'den bahsetmiyorsun değil mi? Faşist manyak. Tipe bak. Al abi. Güzel, hemen toprakları tak. 5. Reich eski taktiği uyguladı ve Polonya'ya savaş ilan etti. Acaba kim kazanacak? Abi neden? Tamam, bas abi askerleri. Madem savaş açtık. Gidelim abi o zaman savaşımıza. Arkadaşlar bu arada kanalımızı yeni keşfediyorsanız aşağıdan abone olmayı unutmayınız dostlarım. Çünkü güzel serilere her gün adım adım ilerliyoruz. Yakın zamanda Hearts of Iron 4 kanalımızın ana temasından bir video olacağını düşünüyorum. Onu da size söyleyeyim. Şimdi şöyle askerlerimizi basalım abi. Şimdi Polonya'ya savaş açacağız. Açmamız lazımmış. Öyle diyor de oyun bize. O yüzden biz de açalım ki oyunun sözünü tutalım dostlarım. Şöyle askerlerimle birlikte ilerliyorum. Ya bu Modern Warfare with Evil senaryosu aşırı ya. Yani Sri Lanka'da bile event var arkadaşlar. Düşünün yani Sri Lanka'da bile event var. Bu arada web sitemize senaryolarınızı paylaşırken konunun içine resim eklemeyi unutmayınız arkadaşlar. Yani orada konunun içine resim eklerken forum araçları tarafı var. Forum araçlarından resimlerinizi yükleyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi ben Polonya hızlı bir şekilde topraklarımı katacağım. Polonya şu an çünkü diğer devletlerle falan ilişki geliştiriyor. Hiç, hiç gelemem arkadaşlar o ilişki geliştirme olaylarına falan. Biliyorum çünkü Hearts of Iron 4'te buna çok fazla şahit oldum. Adamlar ilişkileri birden bir bakıyorum garantör olmuş. Yani hiç istemiyorum. Bugün Hearts of Iron 4'te çok güzel olaylar yapacağım inşallah. Şimdi Polonya kendi çapında bir şeyler yapıyor. Onları merak etmeyin. Topraklarımıza katarız. Görüyorsunuz ki kolay da oldu abicim. Şöyle askerleri at bakalım. Tamam, Polonya'nın şeyini aldık topraklarını. Ultimatomu reddettiği için aldık. Ya bu arada Polonya ultimatomu reddettiğinde arkadaşlar Naziler hani savaş açmadı falan diyebilirsiniz ama Polonya ultimatum yollanmadan önce zaten Naziler tanklarla girmişti. Yani şuralara şöyle tanklarla girmiştiler arkadaşlar. Yani adamlar kafalarında zaten kurgulamışlar. Toprak vermese de vermesinler. Biz zaten alacağız demişler orada. Evet, Polonya hemen yap abi. Barışları yolla. Talepleri gönder. Beyaz Rusya ile barış yap. Suudi Araplar bana savaş açarken acaba içtiler mi abi?
Ya şurada Avrupa'nın görüyorsunuz kalbi var abi. Avrupa'nın kalbi var burada. Arap git gözünü seveyim. Seni topraklarıma katmayayım ya. Ya bu bir Dünya Savaşı da benzemez. Bir Dünya Savaşı'ndaki gibi İngilizlerin tarafına geçeyim. Yok savaşarak savaşmadan parayla kaçarım falan. Yok abi, Alman var karşında, Alman. Gerçi Alman'a gerek yok. İran'a kaybetmişsin zaten. Türkiye, Azerbaycan görüyorsunuz, Ukrayna, Bulgaristan'ı yemiş. Yani ben biraz Avrupa fetihlerine devam edeceğim arkadaşlar. Avrupa'dan biraz daha toprak kaçırabilirsem eğer. Akbaba gibiyim şu an, biliyor musunuz? Akbaba gibi hepsinin üstüne uçuşuyorum arkadaşlar Balkanların. Balkanların fetihleri bana çok yarayacak ya. Askerleri çek. Evet şöyle hemen asimilasyonumuzu yapıyorum dostlarım. Age of History 3 çıksa da bir oynasak artık ya. Vallahi bak. Yemin ediyorum elimde yapacak seri kalmadı arkadaşlar. Yani modern dünyada kimse Almanya yapmadığı için oynuyorum bu arada. Büyük kanallardan bahsediyorum. Eren olsun, Kerem olsun. Modern dünyada kimse Almanya yapmadığı için ben de bir Almanya oynayayım dedim. Gerçekten kimse yapmamış. Bu yüzden oynuyoruz. Yani Polonya'da oynanabilir bu arada. Almanları seviyorum bu arada ya. Güzel devlet. Şimdi 467 binlik bir ordu nüfuzum var arkadaşlar. Ben şöyle mallara, yatırımlara biraz araştırma vermek istiyorum açıkçası. Yatırımlara da ver biraz. Ceza yemeyelim. Ama Lucas'ın Twitter'da attığı tweetlere bakacak eğer olursanız, yani biz dün oturduk baktık şöyle Lucas'ın tweetlerine. Age of History 3 için ta adam 2019'da şey atmış, post atmış, gönderi atmış. Diyor ki ben işte biz başladık falan, bilginiz olsun. Yakın zamanda gelecek. Yani gelecek demiyor, pardon, ümit vermiyor ama şey diyor işte başladığım falan söylüyor. Age of History 3 olayına başladığını söylüyor. Vallahi inşallah gelir de abi, içerik kalmadı çünkü ya. Vallahi bize erken erişim gelsin direkt alacağım bu arada. Direkt alacağım, erken erişime düşsün. Şöyle hemen bas abi askerleri. Ya DLC bile getirse benim için kafi ya. Askerleri çek bakalım. Şimdi bu oyuna ben neden güncelleme gelmediğini bence kafamda şöyle kurguladım dostlarım. Bence neden güncelleme gelmiyor biliyor musunuz? Mesela atıyorum, örnek bir özellik verirsek. Mesela diyelim ki lider değiştirme özelliği, tamam mı? Lider değiştirme özelliği geldiği zaman Age of History'deki iki kitlesi biraz daha artacak. Ama Age of History 3'te lider değiştirme özelliği olduğu için adam diyecek ki zaten orada da lider değiştirme özelliği var. Ben niye onu oynayayım ki diyecek. Bence bu pazarlama taktiği. Yani bence olabilir dostlarım. O yüzden güncelleme oyunu terk etmiş olabilir şu an. Evet şimdi şunlarla bir savaşımızı açalım. Bu arada çok boş yaptık. Hadi bakalım, adam alıyorsa alır, almıyorsa almaz değil mi? 62.000 askerle şöyle ilerle. Bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizlerle birlikte 15.000 aboneye doğru ilerliyoruz. Bosna Hersek, Sırp Cumhuriyeti. Evet yani Farpoint'lerimiz sağ olsun, hepsini aldık güzel bir şekilde. Şimdi ben bir Novgorod'a gidip savaş açsam mı ya? Vallahi bak. Novgorod'dan bana bayağı bir toprak gelecek. Alman İmparatorluğu şu an Nazi Almanya'sı olmak istiyorum ben. İzin var mı? Weimar Cumhuriyeti.
Şekillendir Nazi Almanya'sı. Biraz da Nazi olalım değil mi? Bayrağımızın rengini değiştirmek istiyorum. Evet, şu benim işimi görebilir. Evet, bu benim işimi görebilir. Doğru söylüyorum. Şimdi asimilasyonumuzu yapacağım. Onayla yapalım abi. Şöyle hemen asimilasyonu yapalım. Teknoloji slotlarımızı verelim. Bu arada Alman olarak görüyorsunuz ki bayağı bir teknoloji kafayı yormuş durumda. 0.86'lık bir teknoloji puanımız var arkadaşlar. Şimdi artık gelelim İspanya olsun, Fransa olsun, diğer devletleri topraklara katmaya. Bunlar biliyorsunuz ki bize birinci bölümde bayağı yormuşlardı dostlarım. Lakin bizim şu an nüfusumuz, ordu nüfusumuz hayvan gibi arttığı için ve Alman tankların kocaman olduğu için arkadaşlar bence şu an bizi yere seremezler. Yani zaten bir önceki bölümde Maginot'u dağıtmıştık. Maginot hattı diye bir şey kalmamıştı. Ama şu an daha da güçlü olduğumuzu düşünüyorum. O yüzden bir Paris'e girmemiz var bence. Askerleri bas. Bas abi bas. Fransızları yutacağız. Ya ben Fransızlar alırım ya da Fransızlar beni abi. Hadi bakalım. Şöyle askerleri basalım. Onu fetheden komutan ne güzel komutan. Gel. Yorumlar, bir yorumlar demişim. Yorumlar ne alakalı? Şuradan askerleri bas. Bu arada arkadaşlar kanala 2,5 liradan katılarak diğer bölümleri erkenden izleyebilirsiniz dostlar. Bilginiz olsun. 2,5 lira fazla bir şey değil. Eğer kanala katılıp rozetlerden sahip de olmak istiyorsanız kanala katılabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şöyle askerlerimizi basıyorum. 14.000 asker de bas bakalım. Evet, şu an deli gibi asker bastık. Bence bu kadar asker bence yeter de artar bile dostlarım. Şuraya da biraz asker basalım da burayı unutmayalım. İngiltere serisi Hearts of Iron 4'te kesin gelecek bu arada. Aşırı hoşuma gitti oğlum. Yani donanma zaten hayvan gibi güçlü. 1941'de mesela Eylül'ün 1941'de Amerika Dünya Savaşı'na dahil olsa bile donanmaları ben şuraya yerleştiriyorum arkadaşlar. Şuradan Cebeli Tarık'tan hizaya yerleştiriyorum. Gelene gidene vuruyorlar. İngilizlerin donanması zaten hayvan gibi yüksek olduğu için yani hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Şöyle al bakalım, 14.000 asker de bas. Şu an Çin'de şey festivali var. Köpek yeme festivali var arkadaşlar. Biliyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten adamlar akıllanmıyor ya. Vallahi adamlar akıllanmıyor. Ben şimdi burada ne kadar konuşsam boş ama yani ne demek istediğimi biliyorsunuz. Dünya zaten yeni bir şeyden çıkmış, salgından çıkmış abi. Ama adamlar hala bir şeyler yapmaya devam ediyorlar. Oğlum köpek de yemezsin be kardeşim. Köpek de yemezsin be. Şöyle bir 5798, 1263. Şimdi bu konuya ne alaka bilmiyorum ama arkadaşlar Alman olarak Çin'e de uğrayacağız, merak etmeyin. Bir selam verelim. 5. Führer. Gel abi topla. Şimdi Vichy Fransa'sı sandığım kadarıyla ona event gitti ve Vichy olmayı tercih etti. Çünkü normal şartlarda benim orayı işgal edip kendim kurmam lazımdı dostlarım. O yüzden ben şöyle bir şey yapacağım. Madem kendi tercihi, kendi faşist olmak istedi. Ona biz de izin verelim dostlar faşist olmasına. Ama lakin benim topraklarımda. Yani belediye başkanı olur en fazla. Ya da bir general. Şimdi şöyle şuraları topla.
Şuraya asker çek bakalım. Venice'ye al. 27.000 asker, 25.000 asker, 20.000 asker de buraya. Buraları alacağım dostlarım. 8.000, 13.000 asker. Bunların hepsini buraya atalım. Şimdi gelelim şuradaki orduyu şuraya atmaya. Buradakiler buraya, buradakiler de buraya. Bunları da buraya atacağım. 345 de buraya. Güzel. Vallahi şu an çok güzel oynadığımızı düşünüyorum ya. Almanlar zaten başlı başına güçlü bir devletti. Başına 5. Führer'de geçince bayağı da güçlü bir devlet olduğunu düşünüyorum. Evet, şimdi topraklarımızı biraz daha genişlettik. Şu an %44'ünü almış durumdayız. Vasallaştırma talep edebiliyorum. Gayet güzel. Yani kendimizi fazla yormaya gerek yok bence. Zaten alabildiğimiz kadar toprak almış durumdayız dostlarım. Evet, şu an görüyorsunuz ki benim kuklam oldu bir nevi. Demiştim ben size ama şu an tam topraklarını alacağım arkadaşlar. Onların 1 milyon ekonomisi var biliyorsunuz ki. 1 milyon ekonomi bize yansıdığını düşünsenize. Evet, ülkede 2 tane enflasyon sorunu var zannettim ya. Araştırmaya, vergilere ver. Şimdi şöyle hemen asimilasyonunuzu yapalım. Tamam, bunlar bize yeter. Bir arkadaş demiş ki abi asimilasyon yaparken videoyu keser misin? Yani bilmiyorum, kesebilir miyim arkadaşlar? Çünkü zaten videolara aşırı derece uğraşıyorum. Kesmek aşırı derece uğraşıyorum derken yani mecazi anlamda. Sadece başına intro falan ekleyip bitiriyorum normalde ama bilmiyorum, belki. Yani normalde videonun süresi bayağı kısalıyor o zaman. O da sıkıcı oluyor biraz. Evet, şu an görüyorsunuz ki Nazi Almanyası olarak topraklarımız iki katına çıkmış durumda arkadaşlar. Ben şu an videomuz hazır 13. Dakikaya geldiği için şöyle bir şey yapmak istiyorum. Askerleri bir kısmını çek bakalım abi buraya. Asimilasyonlarımızı karşılamamız lazım. Çok fazla asimilasyon var. Bakayım bir şöyle 61 tane asimilasyon. Mesela buradaki asimilasyonları kendim şu an iptal edebilirim. Ama belki. Belki. Evet, şunları ver. Sezar White Rock belki diyerek geçiştiriyor. Oynat bakalım. Şöyle asimilasyonumuzu karşılamak için dukatlarımızı basalım dostlarım. Dostlarım. Alman eurolarımızı basalım. Gerçi euro Avrupa Birliği'nin parası lan. Almanların parası ne ki? O da euro değil mi ya? Bilmiyorum. Siz yorumlarda yazarsınız artık. Şimdi şu an kaç? 16 tane asimilasyon kaldı. Bak şu an bir dakika. En fazla bir dakika kaybettik arkadaşlar. Fazla bir şey kaybetmedik. Evet, 7 tane. Başka şöyle şu 65'lik yerler var. Ama onları da basıyorum. Şu an için kendimiz hazır konumdayız olduğunu düşünüyorum dostlarım. Hakaret edeceğim. Bu adam bana aşık olmuş. Bu kim lan? Tunus. Tunus Türkiye bayrağını çalmış. Yani çalmış üzerine. Dayı sen kimsin dayı? 2035 olmuş. Hala peruk takıyorsun. Kadın gibi saç uzatmış ya. Şuna bak. Ya kadın zannettim adamı. Evet, şimdi şuraları al abi.
İtalya'nın şeyiymiş, vasalıymış. Bak sen. Bak sen, bak bak bak, görüyor musunuz? Slovakya'yı da alalım. Hakaret et. Eğer arkadaşlar olur da bu seriye 500 like'ın üzerine like gelirse dünya fethine kadar her seride düzenli olarak her bölümde devam edeceğim. Bilginiz olsun. Yani onu da size söyleyeyim. Şöyle al abi şuraları. Eventler zaten bizi yalnız bırakmıyor. Eventler de sağ olsun geliyor. Evet, topraklarımız çok güzel büyüdüğünü düşünüyorum. Şimdi hemen asimilasyonumuzu karşılayalım ve videomuzu yavaştan bitirelim dostlarım. Evet, Sezar White Rock burada videoyu bitirir. Kendinize çok iyi bakın. Açıklama kısmında Instagram linkimiz ve web sitemiz var. Ve aynı şekilde Discord linkimiz de var arkadaşlar. Discord'umda katılarak bizimle sohbet falan edebilirsiniz. Instagram sayfamızdan da yine aynı şekilde oraya özel attığım gönderilere de bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani ne bileyim, anladınız ya. Neyse, boş ver. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Dostlar.